Merhaba arkadaşlar. Bugün Bloodhound D L C'si nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ona bakacağız. D L C'yi aldıktan sonra aktif etmek için bir kulübenin yanına gidiyoruz. Ve içerisindeki dolabı açıyoruz. Ardından alttaki kennel yani köpek kulübesi sekmesine giriyoruz. Ardından köpek almak için bu sekmeye giriyoruz. Şu anda tek bir köpek D L C'miz olduğu için yalnızca o gözüküyor. Fiyatı da burada yazıyor, kırk beş bin. İstediğimiz şeklini, e, renk paletini, paleti demeyelim, rengini hayvanı seçiyoruz. Tabi cinsiyetini de seçebiliyoruz. Ardından satın alıyoruz. Satın aldığımızda köpek direkt olarak bize gelmiyorsa köpeklerim sekmesinden köpeğimizi aktif ediyoruz. Evet, köpeğimiz yanımıza geldi. Şu anda size B tuşunu tanıtmak istiyorum. B tuşu köpeğinize komut verebileceğiniz tuşları gösteriyor. Komutları gösteriyor. Stay kalmasını sağlıyor. Bu, aynı bu şekilde yerinde, yerinde durmasını sağlıyor. Sit komutu oturmasını sağlıyor. Lay down komutu yatmasını sağlıyor. Track komutu eğer etrafta bir, e, kan varsa, bir hayvan avlamışsanız onu bulmasını sağlıyor. İz sürmesini sağlıyor yani. Basalım hemen. Etrafta herhangi bir kan yok. Şu anda sağda gördüğünüz üzere Searching for Blood diyor. Kan arıyor. Fakat herhangi bir kan bulamadı. Heel komutu, e, köpeği neredeyse yanınıza çağırmasını sağlıyor. Tabi bunu direkt olarak, e, bu tekerden seçmenize gerek yok. Direkt olarak B'ye bir kez bassan, bastığınızda şu anda sağ altta da gördüğünüz gibi çağrılıyor. Praise komut, komutu Türkçe'de övgü anlamına geliyor. Eğer hiç kalbi kalmadıysa köpeğinizin, buna bir kez bastığınız anda hiç yanına yaklaşmadan, herhangi bir sevme animasyonuna girmeden bir kalbini arttırmanızı sağlıyor. Şu anda köpeğimin dibine girdim ve üzerinde B komutu çıktı. B'ye basılı tutuyorum. Pet, Play ve Give Treat, e, komutları ekstra olarak çıkmış durumda. Bunlar ne işe yarıyor? Pet komutu eğer severseniz, e, kalbin artmasını sağlıyor. Yapalım hemen. Tabii ne yazık ki her zaman işe yaramıyor. Tekrar sevelim. Tekrar. Evet, gördüğünüz gibi anca arttı. Severek bu kalpleri çıkartabilirsiniz. Play komutu onunla oynamanızı sağlıyor. Şurada görmüş olduğunuz enerji barının, e, dolmasını sağlıyor. Şu an dolu olduğu için bir işe yaramayacak. Fakat göstermek gerekirse. Ve sağda da gördüğünüz üzere E, kalbini de arttırıyor. Yani bu ikisini de arttırmanızı sağlıyor. Eğer onların nasıl düştüğünü merak ediyorsanız şu şekilde açıklayabilirim. Kalbimizi gösteren yer zaman içerisinde kendiliğinden düşüyor. Bunu sürekli canlı tutmanız gerekiyor. Şimşek ile gösterilen yerse ona bir komut verdiğinizde düşmeye başlıyor. Ama herhangi bir komut değil, kan e, komutu verdiğiniz zaman. Bir hayvanı bulduğunda ya da kan bulmasını istediğinizde ve bulamadığında bu komut düşüyor. Özellikle komut düşmüyor, pardon. Bu e, enerjiniz düşüyor. Özellikle düşük levelli hayvanlarda e, bayağı bir kaybetmenize neden oluyor. Give Treat özelliğimizde hayvana köpek bisküvisi vermenizi sağlıyor. Bir ödül veriyorsunuz yani ona. Eğer bu bisküvilerin nasıl elde edildiğini de sormak isterseniz Store kısmından Equipment'a giriyoruz ve ardından bu sekmeyi seçiyoruz. Kendisi burada satılıyor. Fakat ne yazık ki bunu gerçek e, parayla, daha doğrusu oyun içi parayla almanız gerekiyor. Bir kez alışveriş yaptığınızda size yirmi beş adet veriyor. Eğer bisküvi ne işe yarıyor diyorsanız açıkçası özel olarak hiçbir işe yaramıyor. Yani e, satın almanızı gerektirecek bir durum değil. Köpeğinizin levelini arttırmak istiyorsanız şöyle yapmalısınız. Sürekli onu överek ve severek bu arkadaşlık ilişkinizi e, üst düzeyde tutmalısınız. Bu şekilde zaman içerisinde kendi leveli artacaktır. Levelini nasıl görürüm e, ya da skill puanlarını nasıl dağıtırım diye soracak olursanız da E S C'ye basıyoruz. Hunting Dog sekmesinde aktif olan köpeğimizi görüyoruz. Durum kısmında hayvanımızın arkadaşlık ilişkisi ve izci leveli yer alıyor. Arkadaşlık ilişkimiz köpeğimizi sevince, izci, e, levelimiz ise kanları takip ede ede artıyor. Özellikler sekmemize geldiğimizde böyle bir yetenek tablosuyla, e, karşılaşıyoruz. Her beş levelde bir köpeğimize bir yetenek atama şansı kazanıyoruz. Fakat şunun altını çiziyorum. beş levelde bir de kazansak da, e, bu iki seçenekten, yetenek seçeneğinden birini seçmek zorundayız. İkisini aynı anda seçemiyoruz. Ben tarçın köpeğime iz sürme odaklı yeteneklerini adadığım için şu anda bunlardan bahsedeceğim. İlk özelliğimiz shortcut, yani kestirme. Şöyle örnek vermem gerekirse hayvanı burada vurdunuz ve şu şekilde hayvanımız kanamaya devam etti. Köpeğimiz buradan başlıyor fakat bunu es geçerek direkt olarak buradaki ize yöneliyor. Yani dolambaçlı yoldan yerine kestirme yoldan gidiyor. Bu da tabii ki, e, zaman kazanmanızı sağlıyor. Meraklı özelliğimiz köpeğimizin daha uzak kanları koklayabilmesini sağlıyor. Bu iki türlü de işe yarıyor açıkçası.
Şurada hayvanın kanı var diyelim. Burada track özelliğini verdiğiniz zaman, komutunu verdiğiniz zaman direkt olarak onu bulup yoluna devam ediyor. Ya da hayvanımız birbirine uzak e, kanda, kanlar damlatıyorsa onları kolay bir şekilde bulmasını sağlıyor. Bazen kaybedebiliyor çünkü bu özelliği açmadığınızda. Nosy özelliğimiz köpeğimizin daha küçük kan e, izlerini daha kolay bulmasını sağlıyor. Spotted yeteneğimiz takip ettiğiniz hayvanı köpeğinizin spotlama şansının olmasını sağlıyor. Fakat burada yine altını çizmek istiyorum. Kanını takip ettiğiniz hayvanın değil, izini takip ettiğiniz hayvanın e, spotlanmasını sağlıyor. Poop Dar özelliğimiz köpeğimizin biz öylesine takılırken daha yeni, daha taze izler bulmasını sağlıyor. Dışkı izleri bulmasını sağlıyor. Bu şekilde eğer e, izine de bakarsanız kilosu vesaire tutuyorsa o hayvanı takip edebilirsiniz. Master Tracker yani usta izci yeteneğimiz bir hayvan, e, hayvan düştüğünde kan izlerini takip etmeden direkt olarak köpeğimizin o hayvana gitmesini sağlıyor. Tabi sağlamaktan ziyade öyle bir şans veriyor diyelim. Şu an bir diğer köpeğim olan Chico'yu çağırdım. Bu köpeğimi diğer yeteneklerle donattım. Bu köpeğin de yeteneklerini açıklamak gerekirse Loving e, yeteneğimiz köpeğimizin kalp durumu sıfıra düştüğünde iki tane kalp kazanmasını sağlıyor. Eğer köpeğimizin kalp durumu sıfırsa bu sekmeye bastığımızda gördüğünüz gibi bir artı işareti var. Çıktı. Buna bastığımızda bir yerine iki kalbinin dolmasını sağlıyor. Altıncı his özelliğimiz bir hayvanın ürkmek üzere olduğunu bize e, söyleme şansını arttırıyor. Yani o hayvanı kaçırmadan, çok fazla yakınına girmeden bu köpeğimiz diğer köpeğimizden daha erken bir şekilde bizi uyarabiliyor. Howl yeteneğimiz köpeğimizin ulumasını sağlıyor. B tuşuna basıyoruz. Praise sekmemize sağ tıklıyoruz ve Howl yeteneğimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi köpeğimiz uludu. Fakat bu özellik ne işe yarıyor diyorsanız aslında e, mekaniksel olarak hiçbir işe yaramıyor. Online'da bunu yaparsanız yakınınızda olan diğer köpekler de ulumaya başlıyor. Yani tamamıyla eğlence amaçlı. Sharp yeteneğimiz e, köpeğimizin daha aktif olmasını sağlıyor. Odağını daha yavaş kaybetmesini sağlıyor. Çok daha yavaş hatta. Odağımızı göstermiştim. Şimşek şeklinde olan herhangi bir iş verdiğimizde bu odağımızı ya kaybetmemiz, kaybetmemesini ya da daha yavaş kaybetmesini sağlıyor. Close özelliğimiz köpeğimizin biz yürürken bizden e, uzak kalmamasını, bize daha yakın yürümesini sağlıyor. Brave yani cesur özelliğimiz köpeğimizin bizi saldırgan hayvanlara karşı e, koruma, korumasını sağlıyor. Örnek vermem gerekirse eğer kurt sürüsü avlamaya çalışıyorsanız ve onlar size saldırmaya başladıysa Şunu fark edeceksiniz ki köpeğiniz tehditkar bir biçimde havlamaya ve kurtları sizden uzak tutmaya çalışacaktır. Köpek D L C'miz aslında bu kadardı fakat şunları da söyleme, söylemem gerekecek. Köpeğimizi oturma konumundan çıkartıyorum. Bir silahla ona nişan aldığımızda o bölgeden hızlı bir biçimde uzaklaşacaktır. Nişan alıyorum kendisine. Hemen, e, benim baktığım kısımdan çe-, çekiliyor kendisi. Nişan aldım. Tabii şu anda pek kaçmıyor ama normalde hemen kaçıyor o bölgeden. Aynı zamanda köpeğinizi kaybetme, e, gibi bir korkunuz olmasın. Ne diğer oyuncular ne de siz köpeğinize ateş edemiyorsunuz. Tabii bunun şöyle bir dezavantajı da olabiliyor. E, bir hayvanın önüne geçtiğiniz, geçtiğinde köpeğiniz ne yazık ki hayvanı vuramıyorsunuz. Diyelim köpeğiniz burada. Ben yere yatmış durumdayım. Hayvan da dibinize gelmiş durumda. Şu anda gördüğünüz gibi tıklasam da sıkamıyorum. Köpeğin hitbox'ı içerisinde değilim. Fakat belli bir mesafeye kadar kendisine sıkamıyorum. Köpeğimiz oyundaki ağır bir şekilde olan yalnızlık hissini minimuma indirgemi-, indirgememizi sağlıyor. Ve bu konuda açıkçası bayağı bir başarılı. Bu yüzden gerçekten, e, tavsiye ettiğim bir D L C. Oyundan sıkılma ihtimalinizi de aza-, azaltan bir özellik. Bloodhound D L C tanıtımımız burada son buluyor. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.